Wait, this is Sen 5 hmm. kurtardığımızdan haberdar olmuşsunuz. Aynen. Sahiplenmek istemişsiniz. Aynen. Sahiplenmek Arkadaşlarımızın yakışımına geçmişsiniz. Aynen. Valla çok da güzel olur. Bizim daha önceden de kurtardığımız kediler var. Çoğunu hayvan hastanesine gönderiyoruz sizin gibi hayvansever e, sahiplenmek istiyor. Ama etmeniz tamam ya etmezmiş. Daha önce hayvanı da evet. beslediniz herhalde. Tabii ki tabii ki yine böyle. köpek e, besliyoruz, güvercin besliyoruz, balık. Yani hayvana karşı <laughs> aşırı bir sevdiğimiz var. Olur. <laughs> Ayın 13'ünde alınan bir ihbar üzerine ekiplerimiz Olgunlar Mahallesi Elazığ Caddesi üzerinde bulunan bir kamu kurumunu Bodrum'unda mahsur kalan bir kedi ihbarı alıyorlar. Giden ekiplerimiz yavru bir kedi olduğunu görüyorlar. Tabi annesini bulamayınca itfaiye getiriyorlar. Bizim daha önce de kurtardığımız birkaç kedi itfaiyede sahiplendiğimiz için itfaiye getiriyorlar. Fakat iki gün sonra tekrar aynı yerden ihbar geliyor. Giden ekiplerimiz bir başka yavru kedinin de olduğunu görüyorlar. Anlıyorlar ki bu da kardeşi ve yine annesi yok orada. Onu da kardeşinin yanına getiriyor sağsun ekiplerimiz. Tabii iki kardeş buluşunca biraz e, boğuşuyorlar, birleşiyorlar, hasbihal ediyorlar tabiri caizse. Ondan sonra... E, Tayfun Bey kurtarıldığını görünce sahiplenmek istedi. Bizimle iletişime geçti. Sağ olsun kendisi iki yavru kedi de sahiplenmek istedi. Biz de tabii neden olmasın dedik. E, ve kendisini davet ettik. Bugün nasip olursa iki tane yavru kedimizi kendisine vereceğiz. Ve inşallah takibini de sağlayıp kendisi bütün bakımlarını üstlenmiş olacak. İticada hayvanlar da e, dilsizler. Kendilerini ifade edemeyen varlıklar. E, dolayısıyla yani kedi olsun köpek olsun... Ya da başka herhangi bir canlı olsun. Sahiplenmeleri tabii güzel. Tabii bu konuda bizim belediyemizin de hayvan hastanesi var. Yani bizim bakamadığımız, üstesinden gelemediğimiz hayvanları oraya gönderiyoruz. Burada da 4-5 tane yakın kedimiz var yine. Birkaç kuşumuz, güvercinimiz var beslediğimiz, baktığımız. Tabii bunlar hep kurtardığımız, operasyonlardan kurtardığımız hayvanlar. İnsanlarımız da duyarlı sağ olsunlar. Gelip işte Tayfun Bey gibi sahiplenmek istiyorlar. Biz de elimizden geldiğince kendilerine verip bakımlarını devam etmelerini sağlıyoruz hayvanlar oldum ona seviyorum. Yavru kedilerini de sosyal medyada gördük. Bir kurtarma operasyonu yapmışlardı ve yavru kedileri kurtarmışlardı. ve bunları da itfaiye getirdiklerini gördük. biz de bu sayede itfaiye ile geçtik sahiplenmek amacıyla. Evet. Sağolsunlar bizi davet ettiler geldik. Hoş bir sohbet muhabbetimizi yaptık. Ve kedilerimizi sahiplendik. İnşallah bunlarla başa çıkar. Zaten daha önceden de biz hayvanlar aramız iyi olduğu için meraklıyız hayvan bakmaya, büyütmeye, beslemeye. Bu yüzden belediye çok çok teşekkür ediyoruz itfaiyedeki arkadaşlarımıza